Kadın ölüyormuş lan bu arada. Kadını kurtarmam lazım. Hemen seni kurtaracağım. Aa, öldük. Aa, kadının ölmesini beklesem ne olacak bakalım. Bakalım kadın öldü. E tamam ben kazan... Hii. Vay be, el babasını çekip kendini öldürdü adam. Böyle bir adam işte, böyle adam gibi adam. Merhaba arkadaşlar, ben konsolundan Serdar. Bugün sizlerle beraber çok şerefsizlik yapacağız ve iki tane çifti sürekli ama sürekli kavga ettirmeye çalışacağız arkadaşlar. Bu oyundan daha fazla gelmesi istiyorsanız beğenirseniz çok mutlu olurum. Ve şu anda yorum attığında anında kalp geleceğini biliyorsun. O yüzden yorum atıyorsun şu anda arkadaşlar. İnanmıyorsan bak, böyle şeylere inanmıyorsan hemen yorumlara git ve bak, herkeste kalp var şu anda. Evet arkadaşlar, dediğim gibi bu oyunda çiftleri kavga ettireceğiz. Haydi bakalım başlayalım. İlk defa oynuyorum ben de. Evet başlıyoruz. Bu hediye istiyor. Bu para istiyor. Şimdi kutuyu buldum. Kutu burada, hediye işte. Kutu. Aa. Aha. Kamera. Para. Bu adam bu kadına para verirsen bana kutuyu verir. Tamam. Bu kutuyu da ben manteye vereyim. Ha, bir dakika, kutunun içine, kamerayı kutunun içine koy. Oğlum nasıl bir yer lan burası? Voodoo bebeği var. Arkada ciyaklayan bebeklerden var. Manteye veremiyorum kamerayı. Manteye kamerayı bana vereyim. Aha. Mante mi çekiyorum? Aa, ne kadar güzel. Ha, mutlu oldu oğlum lan. Böyle olmaması lazım. Hayır hayır. Tamam tamam, şimdi onları sinirini bozacağım. Onları ayırmam lazım arkadaşlar. Onları benim sinir etmem lazım. Ver lan bana kutuyu. Kamerayı bu adama versem olmaz mı? Kamerayı kadına versem olmuyor. Kutuyu vereyim adama. Adam kutuyu aldı. Ay, kostüm bıraktı gitti. Neden böyle bir şey yaptın abi? Kostümü ben aldım. Kostümü ben giysem ne olur? Giydim kostümü. Götünü elledi. Lan ne yaptın? Götünü niye elliyorsun? Ama başardım. Okey tamam, başardım. Evet, burada temizlik yapıyorlar beraber. Çok tatlı temizlikler yapıyorlar. Evet, ileri gittim. Burada bir hediye var. Ve fotoğrafları falan var. Aa, şey var. Ne lan bunun ismi? Etek var. Niye etek var? Eteği çöpe at. Eteği sen giy. Eteği cidden giyecek misin? Eteği çöpe attı. Hediye mi? Al hediye, al al. Kazandım. Basit oldu. Peki hediyeyi versem ne olur? Aman kazandım, bana ne, geç. Onların amacım sinir etmek. Çiçek topladım. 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 Bakın burada çiçek toplama işareti var ama ben hepsini topluyorum. Neden? Lan kız. Aga be. Adamın dibi. Ama böyle olmaması lazım. Pardon, içim gidiyor her zaman. Ben onları sinir etmem lazım. Hepsini, bütün çiçekleri toplayalım bakalım. Ne yaptık? Tac yaptım. Al kıza ver. Kıza ver, kıza ver tacı bakalım ne olacak. Aa, ne kadar tatlı.
聞かないぞ。
Hey, bunları koparmaman lazımdı. Özür dilerim.
<laughs> Bir de Japonca oyun. Yine onları sinir ettim. Çok iyi. İyi ilerliyor arkadaşlar. İşimiz gerçekten iyiyiz işimizde. Ne oluyor lan? Yatakta bir şeyler oluyor arkadaşlar. Kızı ağlıyor. Peçete vereyim kıza. O zaman düzelir ama işler değil mi? Benim de uykum var bayağı. Peçete verdim, kız mutlu oldu. Böyle olmaması lazım. Şimdi kız ağlarken benim daha da onu sinir etmem lazım. Şimdi ne yapabiliriz? Ah, göz aldım. Ayıcık aldım. Gözü taktım buna. Adam gözü taktım. Bakalım ne olacak. <laughs> Adam aslında uyuyor şu anda. Ama gözlerinde şey olduğu için belki buradan kızdırabilirim ya. Hani dinliyormuş gibi yapıyorum falan ama kadın mızmızlanıyor boşuna yani. Bizim adamda uykusu var yani. Baksana adam uykusu gelmiş. Ne olacak, zaman bitti. Yine mutlu oldu. Allah Allah. Ne yapsak ya? Şu kuzuyu baloncun içine atsam kuzuları saysa orada. Bir dakika şimdi. Bunu önce taksam. Sonra kuzuları saydırsam adama. Aynen. Adam aslında şu an uyuyor arkadaşlar. <gasps> Uyuyakaldı. Yes be, başardık. Kadını kızdırdık, ayrıldılar. Yes. Ya bu ne abi ya? Ne oluyor lan? Bir tane şey var. Allah. Çiçekten bir şey çıktı ve dans etmeye başladılar bir anda. Hoşlarına gitti. Hayır hayır, böyle olmaması lazım. Bir dakika. Sağda ne var? Bu ne lan? Hafif kilolu bir çocuk var şu anda ve bir geyik var. Ne alaka? Ne? O ne lan orada? Bıçak çıktı arkadaşlar. Bıçakla yosunu kes. Sonra yosunu da yani koyabileceğim tek yer burası. Buraya koy. Tamam, şimdi dans ettirelim bakalım. Belki düşerler falan. Dansın hoş gitmez. Onunu. Eyvah, hoşuna gitti. Arkadaşlar hoşuna gitti. Ne yapacağım bilmiyorum şu anda. Tamam dur bakayım. Şu bıçakla bir şey yapacağız ama. Bıçağı aldım. Geyiği kestim bir anda. <laughs> Olmadı. Çocuğu kestim bir anda, olmadı. Çocuk da onları izliyor ha. Neyi kesebilirim? Adama vereyim bıçağı. Şöyle karısını keser. Çiçeği keseyim. Çiçeği keselim. Kestim çiçeği. Çiçeği bu adama vereyim. Olmadı. Çiçeği buna vereyim. Lan geyik. Ne yapıyorsun geyik? Geyiğe verdim ve onların içinden geçti geyik. Tamam. Bu da başarılı. Bunları yine bir güzel ayırdık. Her seferinde. Aha kapı çalıyor. Lan kapı çalıyor. Sağda ne var? Burada maske, burada çarşaf var. Ruj var. Maske var. Aç kapıyı bakayım. Ananı. Adam öldü. Aa. Özür dilerim dedi. Onlar barıştılar. Şimdi bunu nasıl başarabiliriz? Bunu al. Bunu da al. Bunu da al. Bunların hepsini adama vereyim bakayım. Belki bir şeyler olur. Bunu verdik. Maskeyi verdik. Ruju da ver. Aa.
Şeyler ne alaka ya? Ruj izleri ne alaka? Ben şey diye düşünmüştüm. Kan man yapar diye düşünmüştüm. Hani biraz daha korkunç olur, kadını korkuturuz falan filan. Neyse kapıyı açalım bakalım ne olacak. Açtı kapıyı, yine adam arkada kaldı. Onunu. Neden böyle bir şey yapıyorsun? Abla ne yaptın? Adamın karnını deşti resmen. Abla ne yaptın abla? Buna gerek var mıydı hiç ablacım benim? Balık tutan iki genç. Bakalım ne oluyor? Burada bir şey tıklayamıyorum şu anda. Aa, balık tutuyor mu cidden balık? Lan sevindi. Hayır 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 hayır. Biz bunu istemiyoruz abi. Sağda ne var? Aha bir kuş var. Taş var. Taşı adama versem. Kuşu atsa. Kuş da değil ha, martı. Martı ne yapacak? Kızdı. Ne yapıyorsun sen falan filan. Üzerine sıçtı bir de, tamamdır. <laughs> Çok iyi oldu. Aptal diyor. Birazcık anime izlediğim için biliyorum. Baga aptal demek. Ya yine mi reklam ya? Bu ne be?
Katıyordu bana babasal
Aa bir dakika, bu oyunun... Bakalım bu oyunu biliyor musunuz arkadaşlar? Çok merak ediyorum. Bu oyunu biliyor musunuz? Yorumlarda bekliyorum. Bu oyunu biliyorsanız ve buraya kadar izlediyseniz hemen yorumlara yazın arkadaşlar. Kadın ölüyormuş lan bu arada. Kadını kurtarmam lazım. Hemen seni kurtaracağım. Aa öldük. Aa, öldükleri için ikisi de şey oldular, tamam. Kadının ölmesini beklesem ne olacak bakalım. Kadının ölmesini bekliyorum. Belki adam sinirlenir o zaman. Bakalım kadın öldü. E tamam ben kazan... Hii. Vay be, el babasını çekip kendini öldürdü adam. Böyle bir adam işte, böyle adam gibi adam. Ama bu da olmaz. Biz kötü bir şey istiyoruz sonuçta şu anda. O zaman bu adam bunu bomba atsın. Aa öldürdü. Git loot'u al, git loot'u al. Kadını da öldür. Bir dakika, kadını kurtarırsam şu an kurtulmuş olacak. Ama eğer kadının ölmesini beklersem onu da loot'unu alacağım. Bakalım şimdi sinirlenecek. Evet adam da öldü. Kadın da öldü. <laughs> Adam her şeyi alıyor. <laughs> Evet. Bu oyunu biliyor musunuz bakalım. Ben oyunu söylemiyorum. Çok çok zor bir oyun arkadaşlar. Asla bilemezsiniz. Bence bu oyun FIFA 20. Evet burada ne var? Kaykay aldım. Çöp tenekesini devirdim. Allah Allah. Anahtar mı? Anahtar çıktı. E bu anahtarla burayı aç. Paten de aldım. E bayağı şu anda bitti ama burada kimse yok yani. Diğer tarafa gidelim. Anam. Arkada anime karakteri gibi bir adam var. Burada ne var? Çantanın içinde muz var. Evet. Ne yapacağım bilmiyorum şu anda. Muzu adama ver bakayım. Muzu kadına ver. Muzu çocuğa ver. Çocuk muzu yedi bildin lan. Çöpünü al bakayım. Muzu buraya koyduk şimdi. Pateni adama vereyim. Kadına vereyim. Çocuğa vereyim. Çocuk aldı pateni. Ne oluyor lan? Oy. Lan ne oluyor? Yaptın mı? İstemeyerek yaptım ama ayrıldılar sonuçta değil mi? Aynen sonuçta ayrıldılar. Diğer adam kadını etkiledi ve ayrıldılar. Kadının kahpeliği yüzünden.
<laughs> Işığı kırmızı yaptım. Adam da önüne geçti şerefsiz adam. Hemen de yapıyorsun işini. Aha. Bu ne lan? Yüzük çıktı içinden. Bunlar kavga etmiş belli ki. Bir hatasına, adam bir hatasına bir şeyler olacak. Pencereyi açtım, oradan bir kadın çıktı. Yüzüğü kadına versem diğer kadın çıldırır. Merhaba, buraya gelir misin? Bir de yanında... Kadının yanında evlenme teklif etti diğer kadına. Oha. Oha. Ayıp abicim, ayıp diye bir şey var. Evet, burada kadın güzel bir sıcak bir duş, banyo bir şeyler yapıyor. Bu ne? Odun var. Buna kırmızı biber mi? Bir dakika. Kırmızı biber bunun için atsam? Olmuyor. Kırmızı bir adam vereyim, belki içine atar. Atmadı. Odun vereyim birazcık, odun atar. Bunu atayım direkt. Hoşuna gider böyle ama. Böyle hoşuna gider. Böyle olmaması lazım arkadaşlar. Yanlış yaptık. Bak hoşuna gitti. Al işte ya. Hayır abi, hoşuna gitmeyecek. Bunları ayıracağız. Lan ne oluyor? Üstümü çıkaracak sandım, çok korktum. <laughs> Tamam. Sakin olun. Halledeceğiz. Kırmızı biberi al abicim. Bunun içine at bir. Attık mı içine? Tamamdır. Şimdi ver. Şimdi ver eline. Bitti bu iş. Kadın yanacak. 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 <laughs> Lan. Vey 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 vey. Tamam. Tamam. Sakiniz. Sakiniz. Şimdi burada ne var? Kedi fotoğrafı atmış bizim karı. Geç abi. <gasps> Evlilik teklif ettiğimiz kadının da fotoğrafını beğeneceğiz. Bununkini beğenmeyeceğim. Onunkini beğeneceğim. Bununkini beğenmeyeceğim. Bununkini beğeneceğim. Onunkini beğenmeyeceğim. Beğenmiyorum. Bakalım ne olacak? Kafayı yer kesin. Evet, kafayı yer demiştim. Bizim karı kola istiyor. Bizde para var mı? Var. Tamam. Kolayı aldım ben zaten. Adam para vereyim. Al lan. Aklıma bir şey geldi arkadaşlar. Evet. Evet, şimdilik kolayı verelim. Adam kız güzelce içsin bakalım. Açamıyor şu anda. Bizim adam erkeklik yapacak, açacak, izle. Erkeğim benim, erkeğim. Ama sizi güzel bir ayıracağım şimdi, izleyin bak şimdi. Sizi var ya bir güzel ayıracağım. Öyle bir güzel ayıracağım ki. Ver parayı. Ver kolayı. Kolay bunu yer değiştir. Sen bunu güzel bir çalkala abim. Çalkala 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 çalkala. Sen bana kolayı geri ver ablam. Al bakalım kolayı şimdi aç, ne olacak acaba? <gasps> Ama ben açıyorum kolayı, hayır. Ulan bana patlamasın, hayır bana patlamasın. Tamam.
何するの？
Tamam. <laughs> Başardık, bunu da başardık vallahi, başardık. Evet, bardayız şu anda. Bira falan içiyorlar. Bunları al. Bardağı al. Bardağı al, bardağı al. Biraları al. Gülü al. Bunu da al. Bilmiyorum şu anda. Her şeyi aldım galiba alabileceğim. Bilmiyorum. Neyse koyalım bunları buraya. Ne oldu şimdi? Ha. Kıza oyun yapıyor. Güzellik, tatlılıklar yapıyor. Ama benim bunu bozmam lazımdı. Yanlış yaptık.
サンキュー。
Oğlum hoşuna gitti lan. Hayır, hoşuna gitmeyecek. Güzel bir şey yapacağız arkadaşlar. Kötü bir şey yapacağız. Ver lan bardakları yine. Ver ver bardakları ver yine.
Gel bakayım buraya abim. Ha, yağ da aldım. Yağda bir şey yapacağız şimdi, izleyin. Yağ dök üzerine. Yağ dök direkt, yağ dök üzerine. Yağ dök, yağ dök, yağ dök. Döktük yağı. İşte şimdi işler kızışacak gibi. Hop. Kızın kafasına geldi. Lan bundan da sinirlenir mi? Olabilir. İnsanlık hali. Olabilir abi. <gasps> Arkadaşlar şu anda evdeyiz. Bakalım ne olacak. Kapı çalıyor. Bunlar yatıyorlar. Telefon mu çalıyor, kapı mı çalıyor? Bu ne lan? Bir şeyler buluyorum ama hadi bakalım hayırlısı. Telefon çalıyor da telefona bakmayacağım şu an. Hayır. Burada ne var? Kapı var. Kapıda ne var? Su cihazı falan filan, anlamıyorum şu an. Çok fazla yer var. Telefona bakmıyor kimse. Sinirlenecek değil mi bu kadın bakmadığı için? Ne olacak hadi? Bilmiyorum, bunu kadına ver. Adama ver yani, birine ver. He, güzel bir şarkı çalıyor ona böyle. Güzel bir şarkı çalıyor. Uyuttu kadını. <gasps> Aa, diğer kadınla mesajlaşıyor. Şerefsiz aldatıyor. Bardak buldum bu sefer arkadaşlar. Bardağa su dolduralım. Kadına su verelim. Tamam, adama da su verelim. Ver abi suyu. Şimdi tuvalete kalkacak ikisi de. <gasps> Yakalanma ihtimali arttı. Tamamdır, hadi bakalım. Uyutsa bile tuvalete kalkacak. Ve ikisi tuvalete gideceği için adam da burada olmayacak. O zaman bu iş oldu bile. Şimdi karıya laf attı. Laf attı ne ya? Mesaj açtı. İkisi tuvalete kalktı. Aa. Geri geldi. Adam uyuyor. Şimdi onun tuvalete gitmesi lazım. Şimdi o tuvalete gitti. Burada bitemez ama. <gasps> Evet, bitemez demiştim. İşte böyle. Seni yakalarız pislik aldatıcı şerefsiz. Güzeldi arkadaşlar oyun. Gayet iyi. Bu oyun güzel. Eğlenceli bir oyun. Milleti ayırıyoruz. Sadece oyun amacı bu yani. Arkadaşlar daha fazla bu oyundan gelmesini istiyorsanız video beğenirseniz çok mutlu olurum. Eğer hala kanalıma abone değilseniz çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.